Arkadaşlar, Kol Bozuk abiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farming Simulator 2015 oynayacağız. Oyunun bir açığını göstereceğiz. Bu açık kolay para kazanma taktiği. Oyunun bize resmen sunduğu bir nimet, bir hediye. Bu kesinlikle bir hile değildir arkadaşlar. Dilerseniz oyunu oynarken göstereyim size. İlk önce oyunun bize verdiği baştaki 3 traktörden en güçlü olanı şu sanırım. Bunu alıyoruz ve haritadaki sol üst köşedeki kereste deposuna gidiyoruz. Kereste deposu. Neredeymiş o? Biz neredeyiz şu an? Uzaktayız. Evet, şu yolu takip ederek gideceğiz. Arkadaşlar, kereste deposuna geldik. Haritanın sol üst köşesinde görebiliyorsunuz. Şu an orada yanıp sönüyoruz zaten. Şuradaki etraftaki ağaçları kesip şu suyun içine atacağız arkadaşlar. Ama traktör yardımıyla. Oyunda onun için makineler var ama başlangıç seviyesinde olan bir insan bu makineyi alamıyor. Bu oyun hakkında çeşitli hileler var. Sınırsız para hilesi var, başka hileler var ama bunlar bir hile. Yani oyunun gerçekçiliğini tamamen yitiriyorsunuz. Yani şu an burada bir çiftçilik oyunu oynuyoruz mesela. Bir hayat kuruyoruz kendimize, çiftçilik hayatı kuruyoruz. Ve başlar başlamaz sınırsız parayla başlamak olmuyor. Benim göstereceğim açıkla, fark eden arkadaşlar olmuştur belki daha önce oynayanlar. Ağaçları kesip şu suyun içine atacağız. Zaten bunu normal bir şekilde oyun size sunuyor. Ama ben direkt gövde halinde atacağım. Traktörle iteleyeceğim ve atacağım. Yani düz olmayacak. Yaprakları falan, yapraklarıyla, dallarıyla atacağım. Daha az para alacağız ama daha hızlı bir şekilde almaya başlayacağız. En azından kendi emeğimizle para kazanmış olacağız. O yüzden hile kullanmayalım bence. Şimdi P tuşuna basıp marketi açıyoruz. Yan sayfaya geçiyoruz. Elektrikli testereler. Bir tane testere alacağız şimdi. Şu güzel. Evet, bunu alalım. Testereyi aldık arkadaşlar. Elektrikli testeremizi. Bunu sağ klik basılı tutarak çevirip ağaca yatay bir şekilde tutuyoruz. Bakın mavi bir tik geldi. Sol kliğe basılı tutarak ağacı kesiyoruz. Ağaç devrilecek. Ve bunu traktörle suyun içine iteleyeceğiz. Bakın ağaç düştü. İteleyelim, iteleyelim, iteleyelim. Bakın arkadaşlar, ağacı suya doğru böyle iteliyorum. Normalde iyi para kazanmak için ağacı budayıp direkt kütük halinde atıyoruz suyun içine. O da çok büyük işlem gerektiriyor anlattığım gibi. Ama o zaman iyi para kazanıyorsunuz tabi. Ama bir ağaç için bir saat falan uğraştığım zamanlar olmuştu benim. Böyle 2 dakikada 3 dakikada bir ağacı suya atıp daha kolay para kazanabiliriz. Buradaki ağaçlar biterse ne olur? Gidersiniz tohum alırsınız. Ağaç tohum ekme makinesi alırsınız. Buraları bir daha ağaçlandırır, bir daha yaparsınız. Bu sırada burada kazandığınız parayla bakın şimdi attım suyun içine. Bakın gördüğünüz sağ üst köşede 17.000 verdi. 17.000 lira verdi. Yani bu çok kolay bir yol. Çok basit bir yol. Sürekli böyle yapıp yapıp ben buradaki bütün ağaçları bitirmiştim bir keresinde.
Mesela biz tek bir ağaç iteledik suyun içine, 17.000 dolar aldık. Hemen marketten göstereyim fiyatları. Mesela arabanın fiyatı. Bakın 59.000 pick-up. Yani 3 tane 4 tane ağaç attığınız zaman rahatlıkla alabiliyorsunuz. Yani demek istediğim şu. Oyunun başındayken kendi ihtiyacınız olan eşyaları, araçları alabilirsiniz bu taktikle. Hile yapmadan. Gayet oyunun bize sunduğu bir şey, bir hediye bu. Bize de bundan faydalanmak düşüyor arkadaşlar. Ne oyunun ayarlarını değiştiriyoruz, ne oyuna bir hile yapıyoruz, bir hile uyguluyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Gayet oyun oynarken para kazanıyoruz. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.